Bana haram olan bu para neden başkasına haram değil? Bu para bana haramken neden tasadduk ettiğim yere haram değil? Hanefi fıkhında mülkiyetin değişmesiyle paranın hükmü de değişir derler. Ne demek bu? O promosyon benim ya. Çektiğim, benim kendime kullanmam ne oldu? Haram oldu. Ben bu parayı tasadduk ettim, sadaka verdim. Mülkiyet değişti mi? Değişti. Artık senin eline geçti mi? Geçti. Mülkiyetin değişmesiyle paranın haram olan hükmü de değişiyor diyor alimler. Buna bir de örneğimiz var. Bureyde bin Husayb isminde bir sahabe efendimiz var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hizmetlerini yapan sahabe efendimiz. Bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Bureyde'nin yemek pişirdiğini görüyor. Ey Bureyde, bana da vermez misin yemek diyor. Bureyde diyor ki ya Resulallah, bu yemek sadaka parasından oldu diyor. Bana gelen sadaka ama Efendimiz Aleyhisselam'a gelen değil. Kime gelen sadaka? Bureyde'ye gelen sadaka. Ben bilirim ki sen sadaka yemezsin diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da diyor ki bana gelen sadakayı yemem. Ama senin mülküne geçen sadakayı sonradan yemek olarak bana verebilirsin diyor. Neden öyle diyor? Çünkü sadaka Bureyde'ye geçince mülk değişti, hükmü de değişti. Artık Bureyde'nin kendi malı oldu. Yani paranın haramlığı, promosyonun haramlığı kimde olduğuna göre değişiyor. Mülk değişince hükmü de değiştiğinden dolayı tasadduk ettiğiniz kurumda ya da kişide haram.